Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde kurmak sözcüğü verilen anlamlarının dışında kullanılmıştır? B şıkkını okuyalım. Aslı ve Seda'nın kurduğu dostluk yıllarca süreceğe benziyor. Burada dostluk kurmak, dostluğu sağlamak, oluşturmak anlamındadır. Bu nedenle cevap B olamaz. C'ye bakalım. Kadir bir kere gitmeyi kurdu mu artık onu kimse tutamaz. Yani aklına koymak anlamında. Kadir bir kere gitmeyi aklına koydu mu anlamında. Bu yüzden cevap C de olamaz. D'ye bakalım. Olay önemsiz aslında. Kurdukça kuruyorsun. Biraz sakin ol. Burada da kurdukça kurmak, yani zihninde kurmak, bir şeyi zihninde oluşturmak anlamında. Ee, bu da eşleşiyor. Ancak A şıkkında verilen bilgiye bakalım. Yani cümleye bakalım. Kamp için Erikli'ye vardığımızda çadır kurup odun topladık. İşte bu yukarıda verilenlerden hiçbiriyle eşleşmediğinden birinci sorunun cevabı A seçeneği olacaktır arkadaşlar.